Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitenler videosu ile karşınızdayım bugün. Hava çok güzel. Gün ışığından faydalanmak e, harika olur diye düşündüm ve hemen e, biten ürünlerimden kurtulmak mutluluğuyla beraber karşınızdayım. Çenem çok düştü. Hemen başlıyorum. Uzun zamandır şampuan arayışı içerisinde olduğumu söylemiştim daha önce. Katil şampuan. Bu katil. Bu. O kadar çok şampuan denedim. Şunun kadar kötüsünü görmedim. Ya da şöyle diyeyim, benim saçıma hiç yaramadı. Benim saçımda boya yok. E, röfle balya hiçbir şey yok. Kendi saçım yani. E, ve müthiş bir kepek yaptı. Acayip de kötü yaptı saçımı. Böyle saçım karışık. Böyle çok çok beter bir şey oldu. Hmm, kremiyle beraber kullanıyordum. Hiç beğenmedim. Asla almayacağım şampuanlardan biri. E, Head and Shoulders kepeğe karşı etkili. E, bunu da daha önce almıştım. Yani şunun yaptığı kepek için almadım. Daha önce almıştım. Ama bu da işte alır mıyım? Kokusu güzeldi. Kokusu güzel. Evet, çok ferah bir kokusu var. Kokusu çok güzel. Belki onun için alırım. Ee, L'Oreal Elseve Extraordinary Yağ kusurla, kusursuzlaştırıcı saç bakım yağı. Ee, şu an saçımda sadece e, şampuan ve bunu kullanıyorum. Herhangi bir maske, herhangi bir saç kremi kullanmıyorum. Ee, yıkandıktan sonra saçlarımı taramadan önce saçlar karışıkken bunu sürüyorum. Ee, sonrasında da tarıyorum ve kurutuyorum. İşte düzleştiriciyle ya da maşayla şekil veriyorum. Saçlarım biraz şu an kısa olduğu için maşa yapamıyorum ama düzleştirici kullanıyorum sürekli. Bu bitti. Hemen ikincisini aldım. Plastik şişe, onu kullanıyorum. İyi ki de al, e, almışım. Çok memnunum. Kuru şampuan. Kuru şampuan kullanma alışkanlığım çok fazla yok benim. Ama e, ihtiyaç durumunda fena fikir değil yani. Gerçekten iyi oluyor. Got to Be'nin e, bunu bir tane almıştım. Hoşuma gitti. İkincisini de aldım. Güzel. E, kullanılabilecek kuru şampuanlardan biri. Ama dediğim gibi çok sık kullanmıyorum. Lily Bee'nin pamukları. Şundan bir tane daha var. Onu da Yves Rocher'in e, vücut losyonları vanilyalı ve neydi? Hadi söyle Zeynep. Hindistan cevizli. Konuşamıyorum. Yorgunluktan olsa gerek. Ee, ikisi de harika. İkisi de mükemmel ve şu an böğürtlenlisini kullanıyorum. O da şöyle şuralara falan indi. Bitmek üzere. Ee, onu da bitirip öyle almayı planlıyorum. Yani şunlar da artık sıyırdım için tamamen. Bunun da dibinde biraz kaldı. Ama galiba favorim vanilya.
Ay harika kokuyor ya. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Duştan sonra bunu sürüyorum tüm vücuduma ve neredeyse iki gün kokusu üstümde kalıyor. Harika, bayıldım ve tekrar alacağım ürünlerden. Hatta daha sonrasında duş jeli, işte ıvır kıvırlarıyla belki beraber alabilirim. Nivea'nın deodorantı. Deodorant çok tüketiliyor bizim evde. Benri'nin kare pamukları. Ee, pamuklarda tek bir pamuk seçme hakkım var. Hangisini alırsın deseler kesinlikle Benri'nin kare pamuğunu alırım. Çok güzel, hiç dağılmıyor, hiç dökülmüyor. Oje sürer, oje, makyaj silerken çok memnunum. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden tekrar alırım. Defalarca alırım hem de. Ee, Fenyal şey bu vücut sütü. Bunu arkadaşım getirmişti. Bitti. Bunun şeyi de vardır. Olmalı. Şimdi çıkar o da. Duş jelisi de. Duş jelisi de vardı. Ee, çok memnunum. Çok güzel kokuyor bu da. Kokusu çok güzel ama Almanya'dan geldi. Bunu ben Türkiye'de hiç görmedim ve bulabileceğimi de düşünmüyorum. Ee, halam sağ olsun getirmişti onlardan. Onları kullanmaya devam ediyorum. Isana'nın duş jeli. L'Oreal'in şampuanı şu an e, keratin içeren siyahını kullanıyorum ben ama bu da fena değildi demiştim. Şampuan arayışı içerisindeyim diye bir sürü şampuan geldi geçti elimden ama L'Oreal'de herhalde kalacağım. Hoşuma gitti oldukça, onu beğendim. Şimdilik öyle devam ediyoruz ama bu da fena değildi yani bu da alınabilecek şampuanlardan biri. Isana'nın e, vücut sütü şöyle, bu da bitti. Şöyle çocuk şampuanı vardı elimde. Fırçalarımı yıkıyorum. Urban Care Naturals'ın Biokeratin serisini almıştım. Ee, bunu aldığımda paylaşmıştım resmini Instagram'dan, şu ikisini. Yani demişlerdi hiçbir fark yok, hani ne gerek var o kadar para verdin. Gerçekten öyle yani, gidin normal bilinmeyen bir şampuan alın, onlarla aynı bence. Hiçbir esprisini görmedim. Daha önce Isana'nın şampuanlarını kullanıyordum. Rossmann Bursa'da yok, Bursa merkezde yok. İnegöl'de gitme şansımız her zaman olmuyor maalesef. O yüzden Rossmann'dan alışveriş yapamıyoruz ama yaptığım zaman bir sekiz tane on tane falan alıyordum. Nivea'nın deodorantı, ıslak mendiller. Şu maskeleri çok kullandım. Çamurlu kağıt yüz maskesi. Duştan çıktıktan sonra duşta peeling yapıp üstüne şöyle yüzüme bunu koyuyorum. Güzel hafif bir müzik açıp kendimi dinlendirebiliyorum. Harika. Victoria's Secret e, Girls Night Body Mistlerinden harika bir kokusu vardı. Bu, bunu Türkiye'den almadım. Bu Amerika'dan gelmişti bana. Gerçekten çok güzel kokuyor. Tekrar alır mıyım? Ha, bulursam neden olmasın. Alırım. Mendil. El kremi. Isana'nın el kremi. Bu neydisi? Lotus ve bambu sütlü.
Duş Das keşke Türkiye'de olsa da sürekli alıp kullanabilsek bence. Harika kokuları var. Yani vücudunuzda sürekli kalıyor. Çok güzel. Isana'nın Sun, Sun Sensation Body Losyonu. Bu şey, e, güneşlenmeseniz de renk koyulaştırıyor vücudunuzda biraz. Onu kullanmıştım. Bu Bel Belea'nın, Balea'nın e, yüz temizleme jeli. Bunun içinde şey vardı ama. Bu daha önce bitmişti de. E, Garnier'in yeşil makademya özlü. Hatta toniği bitmek üzere. E, onu bekleyemedim. Onun yıkama jeli vardı. Şu pompalı olduğu için ben bunun içine koymuştum ama bu da çok güzeldi. Bitirdim. Aferin bana. Perlodent gene Rossmann'ın kendi markasıydı. Diş macunu o bitti. Berry'nin kuru şampuanını bir kere mi ne denedim. İğrenç bir şey. Bembeyaz yapış yapış yapıyor. Böyle her tarafınız beyaz oluyor. Hiç güzel değil. Şöyle bir fondöten vardı. Skin Perfection e, fondöteni Oriflame'in. Yıllardır duruyordu. Bitmesine bile beklemeden. Şöyle e, maskeler. Çok konuşup da uzatmak istemiyorum. Gliss'in onarıcı sıvı saç kremi. Kuru ve yıpranmış saçlar için. Saçlarım kuru ve yıpranmışken evet çok güzeldi. Ama şu an ihtiyaç duymadığım için L'Oreal'in bakım yağı yeterli benim için. Küçük e, pamuklar. El kremi, el kremi, <laughs> el sabunu kremli. Sinerji'nin makyaj temizleme mendilleri. Rossmann'dan almıştım ben bunu. Ee, yanlışlıkla almıştım aslında. Normal ıslak mendillerin arasındaydı. Ben de hiç okumadan aldım. Fena değil. Bu genelde benim çantamda gezdi. Evden dışarıda bir yerdeysem bununla temizledim. Üstüne işte tonik falan kullandım. Fena değildi. Nivea'nın ıslak mendilleri. Maske. Bir tane daha e, diş macunu bitmiş. Sabun. Yüzümde sabun kullanacaksam şöyle sabun kullanıyorum ki her banyoda peeling yapmaya dikkat ediyorum. Ee, bu da Almanya'dan gelmişti. Ee, teyzem kızı almıştı bunu. Jojoba yağı içeren vücut nemlendiricisi, vücut losyonu. Orada bir eczaneden almıştı bunu. Bunun da yapısı çok güzeldi. Bitti maalesef. Harika bir de kokusu var. Gene Very Me fondöteni Oriflame'in zaman aşımına uğradı. Fa'nın kolonyası. Çok kolonya kullanabilen bir insan değilim ama bunlar limon kolonyası gibi kokmadığı için olabilir. Duştas e, vanilya ekstraları var. Harika bir koku. Buna hastayım. Çok çok bayılıyorum ona. Çok güzel. Gene Nivea'nın Deodorantı. Nivea el kremi. Bu kış serisinin de o da bitti. Ellerim çok çatladığında onları kullanıyorum. O iyi. El... Bu ne? Mendil. Saçım için bir ara şu maskelerden almıştım. Isana'nın. Güzel. Ee, bunlar durulananlar. Duşta krem gibi kullandım bitmesi için ama bunların durulanmayanı var. O henüz bitmedi. Şu an dediğim gibi ihtiyaç duymuyorum ama çok güzel. Yani saçlarınızda problem varsa bu özellikle kuru ve yıpranmış saçlar için. Ee, bir maske arayışı içerisindeyseniz bunu öneririm size. Ama düzenli kullanmanız gerekiyor tabii ki. Tüm ürünlerde olduğu gibi. Bunda da. Gene Berry'nin kare pamuğu. Ee, ıslak mendil, küçük mendiller. Şampuan. Aa, ne dökülmüş böyle? Dove'un deodorantı. Bir el sabunu daha. El sabunlarını özellikle gösteriyorum. Benim egzamam var. Ben elimde her türlü el sabunu kullanamıyorum. O yüzden bunlar beni rahatsız etmiyor çok fazla. Berry'nin koyu renkler için, koyu renk ojeler için olan asetonu. Bu da fena değil. Güzel. E, memnunum. Yani tekrar alınabilecek ürünlerden biri. Maskeler var. Artık fazla maske göstermek istemiyorum. Şöyle bir bronzer allık cinsi bir şey vardı. Bu da kırıldı. Ondan sonra ben yapıştırmaya çalıştım. Garip bir şey oldu. Kız kardeşim bunu yurt dışından getirmişti bana. Ve şu köpüren maskeleri size göstereyim. Şunun yarısı nerede bilmiyorum. Bunlar nerede? Gratis'ten alıyorum ben. Botanical Choice'ın Clean and Bright Oxygen Bubble maskları. Kuru yüzünüze sürüyorsunuz ve şöyle şöyle yaptığınızda köpürüyor. Maske videom zaten vardı. Çok da memnunum ben bu ürünlerden. Çok kullanıyorum. Çenem çok düştü biliyorum. Video da çok uzadı. Bir an önce susup videoyu bitiriyorum. Benim biten ürünlerim bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.